Kesinlikle Allah'la e, kul arasında hiçbir mürşidin girmemesi gerektiğine inanıyorum. Bu şirktir e, benim inancıma göre, benim Kur'an'ı e, anlayışıma göre.
Tanrı'nın ya da Allah'ın yüceliğine karşı hiç kimsenin aracı olduğunu düşünmüyorum. Bu şirktir ya bence.
Yaratılmış olanın herhangi birinden zerre kadar fayda, medet umanın tamamı şirk içindedir ve müşriktir, cehennemliktir.
Değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, İslam'ın içerisine sokulan hurafelerden bir tanesi de Allah ile kul arasında kimse giremez. Mürşide tabiiyet şirktir ifadesidir. Peki bu konuda Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ne diyor? Hep birlikte bakalım. Allah Teala Enbiya suresinin yetmiş üçüncü ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve cealnâhum eyyimeten yehtûne bi emrina ve evhayna ileyhim feylel hayrâti ve ikâmis salâti ve itâ zekât ve kânû lenâ âbidîn. Allah ile kul arasına insanlar zaten giremez. Ama Allah bu ayet-i kerimede bildirildiği gibi kendisiyle diğer insanlar arasına onları hidayete erdiren imamları kendisi tayin ediyor. Emrimizle hidayete erdiren imamlar kıldık. Öyleyse Allah tayin ediyor. Allah'ın tayin ettiğine tabi olmak üzerimize farzdır. Bu tayin edilenlerin hepsi Allah'ın Resulüdür. Ve Allah Teala Resul'e itaat Allah'a itaattır diyor Nisa seksen. Öte yandan bu Nebi Resuller Enbiya yetmiş üçte asaleten devrin imamlarıdır. Ama onların olmadığı dönemlerde kavim Resuller arasında seçilen vekaleten bir devrin imamı var. Onlar da hidayete erdiren imamlardır. Vallahi Teala onları da Secde yirmi dörde göre kendisiyle diğer insanlar arasında imam tayin ediyor. Her devirde Nebiler Sultanı Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi, her devirde adil bir imam var. Bu imam insanları hakimlerin tarifinden, batıl ehlinin bidatlerinden ve cahillerin yorumundan mutlaka kurtaracaktır. Yedi grup insan imamı temsil ediyor. Kavim resulleri, veli mürşitler, salihler, muhlisler, ulul elbab, muhsinler ve zahitler.
İşte bu yedi grup insan devrin imamını temsil ediyor. Mürşide tabiiyet şirk olmadığı gibi Allah'ın temel bir farzıdır. Kendisine ulaşılması mutlaka gerekli bir vasıtadır. Allah ile kul arasına insanlar zaten giremezler. Ama Allah kullarından dilediğini diğer kullar ile kendisine arasına bizzat Allah tayin ediyor, koyuyor. Bu insanlar ya Nebi Resullerdir ya Veli Resullerdir. Nebi Resuller Enbiya yetmiş üçe göre, Veli Resuller Secde yirmi dörde göre Allah tayin ediyor. Ve insanların hidayete erdirmek için Allah tarafından bu imamlar tayin ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala iki nevi yoldan bahsediyor. Sebil-i Reşad ve Sebil-i Gay. Rüşt yolu irşat yoludur. Her rüşt yolunun başında bir mürşit vardır. Ve mutlaka onlardan birisine ulaşmamız Kur'an-ı Kerim'in farz bir emridir. Bütün sahabe gerçek anlamda Allah ile kul arasına girenlerdir. Allah Teala Yusuf suresinin yüz sekizinci ayet-i kerimesinde bunu şöyle ifade ediyor. Kul hazi sebili ed'u ilallahi ala basiretin ene ve men ettebani. Yetmez. Tövbe suresinin yüzüncü ayet-i kerimesinde Allah Teala sahabenin sabikunel evvelin olan muhacirin ve ensarın ve onlara ihsanla tabi olanların fevzül azime ulaştıkları ve Allah tarafından diğer insanlar için irşada memur ve mezun kılındıklarını Allah Teala bize söylüyor. Öyleyse onlar mutlaka kulla Allah arasına girerler, Allah'ın emriyle girerler. Nitekim mürşidin tayini Allah'a aittir. Perşembe Cuma'ya bağlayan gece hacet namazı kılıp da Allah'ın gösterdiği bir kişi ya vesiledir, yedi gruptan bir tanesidir veya doğrudan doğruya devrin imamıdır. Dört rekatlık bir namazdır. Birinci rekatta Fatiha'dan sonra üç Ayetel Kürsi, ikinci rekatta İhlas Felak Nas, üçüncü rekatta İhlas Felak Nas, dördüncü rekatta İhlas Felak Nas okunur ve kimseyle dünya kelamı konuşmadan yatağını kıbleye göre dizayn eder kişi ve Allah zikriyle yatar. Huşu sahibi ise Allah Teala mutlaka ya devrin imamını veya devrin imamını temsil eden bir vesileyi Maide otuz beşe göre mutlaka ona gösterir. İnsanlar günde kırk kere Allah Teala'dan kendilerini sırat-ı müstakime ulaşmasını talep ederler, dua ederler. Ama mürşide tabi olmadan hiç kimsenin sırat-ı müstakime ulaşması, devrin imamının ruhunun o kişilerin başlarının üzerine bir nimet olarak yerleşmesi mümkün değil. Allah Teala siz ve şeytan birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Taha yüz yirmi üç. Benden size hidayetim gelecek.
İşte bu hidayetçiler Allah Teala'nın Resulleridir. Allah'ın nebileridir. İsra on beşte Resul göndermesem azap etmem. Zümer yetmiş birde cehennemlikler cehennemin kapılarından girdiklerinde cehennem bekçileri sual soruyorlar. Yaşadığınız zaman dilimi içerisinde size ayetleri tilavet eden Resul geldi mi gelmedi mi? İtiraf ediyorlar, geldi. Mürşide ulaşmak herhangi bir mürşide ulaşmak manasına gelmez. Kim kalben Allah'a ulaşmayı dile hacet namazı kılarsa Allah'ın gösterdiği mürşide tabi olur ve o zaman devrin imamının ruhu o kişinin başının üzerine bir nimet olarak gelip yerleşir. O noktadan itibaren o kişi ne yapar? Nefs tezkiyesine başlar. Sırat-ı müstakime ulaşmak asıldır. Sırat-ı müstakim bu sebeple başlarının üzerinde devrin imamının ruhunu bir nimet olarak taşıyanların yoludur. Başka hiç kimsenin ruhu sırat-ı müstakimde bulunamaz. Ancak mürşidine tabi olanların başlarının üzerinde devrin imamının ruhu gelip yerleşir. Allah Teala'nın mürşitlerine ulaşamamak insanları delalette bırakır. Mürşidine tabi olmayan kişi on ayet gelince delalette kalır. Delalette bırakırsa kişilerin cennete girmesi mümkün olmaz. Mürşidi bir şirk sayan insanlar şirkte olanlardır. Gizli şirk Allah'a ulaşmayı dilemeyenin içinde bulunduğu durumdur. Her bir ayrı bir fırkadadır. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şerifinde evliyaya tabi olan şakilerden olmaz. Öyleyse evliya kimdir? Ya bir vesiledir, ya Allah'ın bir veli mürşididir veya Allah'ın bir veli Resulüdür. Veya onların arasında seçilen devrin imamıdır. Öyleyse herkesin Allah Teala'nın kendisi için tayin ettiği mürşide Allah'a ulaşmayı kalben diledikten sonra tabi olmasını ve yedi sabah dört teslimi yaşamasını Rabbimizden dileyerek sözlerimizi tamamlıyoruz. Allah razı olsun.